Evet çocuklar, bu ünitemizde animals, hayvanlar ünitemiz. Onları öğreneceğiz. Önce bir e, hayvanların önce bir kelimelerini tekrar edelim. Geçen dersimizde onları vermiştik ama burada daha derli toplu hazırladım. E, <clears throat> cow, inek, donkey, eşek. Çocuklar e, kuşu tam hizalamaya çalışırken en altına e, görselden dolayı en alta kaydı. Bird, kuş, duck, ördek, goat, keçi, horse, at, snake, yılan, spider, örümcek, fish, balık, monkey, maymun, lion, aslan, elephant, fil. Fil de en alta kaymış bakın. <clears throat> Bir daha tekrar ediyorum. Bird, kuş, cow, inek, donkey, eşek, duck, ördek, goat, keçi, horse, at, snake, yılan, spider, örümcek, fish, balık, monkey, maymun, lion, aslan, elephant, fil. Evet çocuklar, bu öğrendiğimiz kelimeleri beşer defa defterimize yazıyoruz. Evet, ünitemizin diğer bir konusu da can ve can't. Can yapabilirim, can't yapamam demek çocuklar. Evet, hayvanlar konuşuyorlar. Bakalım neler söylüyorlar bize. I'm a bird. Ben bir kuşum diyor. I can fly. Ben uçabilirim. I'm a monkey. Ben bir maymunum. I can jump and climb. Ben zıplayabilirim ve tırmanabilirim. Jump zıplamak, climb tırmanmak çocuklar. I'm a horse. Ben bir atım. I can run. Ben koşabilirim. Run koşmak demek çocuklar. I'm a fish. Ben bir balığım. I can swim. Ben yüzebilirim. Swim yüzmek demek. I'm a goat. Ben bir keçiyim. I can walk. Ben yürüyebilirim. Evet çocuklar, burada can ve can't yapılarını göreceğiz. <clears throat> Aşağıda e, yapabildiğimiz şeylerden bahsederken can, yapamadığımız şeylerden bahsederken de can't kullanıyoruz. Cümle kurarken en başa kişi, yanına can ve can't, en sonuna da neyi yapıp neyi yapamadığımızı yazıyoruz. Çok basit. Bakın <clears throat> önce kişi, sonra can ve can't, en sonunda neyi yapıp neyi yapamadığımız. Mesela I can walk, ben yürüyebilirim. I can jump, zıplayabilirim. I can't run, ben koşamam. I can't fly, ben uçamam. I can't climb, ben tırmanamam. I can swim, ben yüzebilirim. Evet çocuklar, siz de can ve can't ile beş tane cümle kurmanızı istiyorum defterinize. Bu kısım ödev. Bunu beş kere yazmanız da ödev çocuklar. Buradaki beş cümle kurun kısmı da ödev. Evet, bu ünitenin diğer bir konusu like ve don't like, severim, sevmem.
I like birds. Kuşları severim. I like monkeys. Maymunları severim. Sevdiğimiz bir şeyi söylemek istediğimizde I like kullanıyoruz. I like severim demek. I like birds. Kuşları severim. I like monkeys. Maymunları severim. Bu like'ları meyvelerde öğrenmiştik çocuklar. Bunun gibi yapacağız. Meyve yerine hayvan isimleri söyleyeceğiz yani. Sevmediğimiz bir şeyi söylemek istediğimizde de I don't like kullanacağız. I don't like sevmem demek. I don't like snakes. Yılanları sevmem. I don't like birds. Kuşları sevmem. Evet çocuklar. Like ve don't like'la ilgili sevip sevmediğimiz şeylerle ilgili beş cümle kuruyoruz. Bunu da defterimize yapıyoruz. Bir de <clears throat> şöyle bir şey isteyeceğim sizden. Video çekmenizi isteyeceğim. Videoda ne söyleyeceksiniz? Bir hayvan çizeceksiniz. Ee, bu öğrendiğimiz hayvan isimlerinden bir tanesini yapıp çizeceksiniz ve onu göstererek aynı meyvelerde yaptığımız gibi video istiyorum sizden. I like monkey mesela maymun çizdim. Diyorum ki I like monkey. Sonra bir tane daha hayvan çizeceksiniz ve onu boyayacaksınız ikisini de. <clears throat> Sevmediğimizi de I don't like. Mesela ne çizdik? Hmm, at çizdik diyelim. I don't like horse diyeceğiz. Evet, aynı meyvelerde yaptığımız video e, ödevini yapmanızı istiyorum. Sürpriz görevimiz bu. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum çocuklar. Bir de ünitemizin craft çalışması var. Bu craft çalışması da şu. E, kalemlik yapabilirsiniz. Kalem arkası süsleri yapabilirsiniz. Videonun sonuna onları ekleyeceğim. Siz de bunlara benzer e, craftlar e, yapabilirsiniz çocuklar. <clears throat> Onların görsellerini atacağım. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.